Mutlubaş Yumurta olarak DENİB'in bu güzel projesinde yer almaktan çok mutlu olduk. Öncelikle onu söylemek isterim. Ayrıca ülkemizin bu güzel köşesinden ihracat yapan bir firma olarak bizi tercih etmeniz de bizi ayrıca gururlandırdı. Mutlubaş Yumurta, babam Abdurrahman Mutlubaş tarafından Akan'da 1982 yılında kuruldu. Bu şirketin kurulma hikayesinde öncelikle babam herhalde bir protein açığı olduğunu gözlemlemiş. Bu protein açığını nasıl kapatabiliriz derken bu sektörü tercih etmiş. 1982 yılında kurmuş. Akan'da önce 5000 tavuk kapasiteli bir tesisle başlamış. Zaman içerisinde 10.000, 50.000, 100.000 şeklinde ilerler iken Akan Denizli'nin içinde kalmış. Modernleşme, daha geniş bir yer ihtiyaç olduğunda doğup büyüdüğü Pınarlar kasabasına işletmeyi kurmaya karar vermiş yeniden. Ve daha büyük, daha modern tesislerle, teknolojik tesislerle burada kuruluma başlamışlar. Bugün de 250 bin adet tavuk kapasitesine ulaşmış durumdayız. Yaklaşık 2005 yılından beri Mutlubaş markasıyla üretimimiz devam etmekte. Bu marka çalışmalarımızı daha önceden yapmıştık ve zaman içerisinde de tanıttık. Hem içeride hem dışarıda. Son yaklaşık 12 senedir yurt dışında da markamızı tanıtmakla uğraşıyoruz. İhracata da başladık. Bu şekilde bir marka çalışmalarımızı nasıl tanıtıyoruz derseniz, markamızı öncelikle kaliteli ürünle pazara girmeyi hedefleyerek tanıtmaya çalışıyoruz. Onun dışında yurt içindeki ve yurt dışındaki çeşitli gıda fuarlarına katılıp hem mevcut müşterilerimizi ziyaret ediyoruz hem yeni müşteri portföyü oluşturmaya çalışıyoruz. Yumurta üretimi Türkiye'de oldukça yüksek. Bu sebeple üreticiler, biz de dahil olmak üzere, yumurtayı satabilmek için çeşitli alternatif pazarlar aramaya, çeşitli alternatif yollar aramaya çalıştık. Bunun için ihracata başladık öncelikle. İhracata başladığımızda sadece Irak'a ihracat vardı. Türkiye'den sadece Irak'a ihracat vardı. Ve biz de kalitemizle ve markamızla bu ortamda bulunmak, Irak'ta bulunmak istedik. Girdik, çok da iyi ettik bence. Çünkü ihracat bizi çok farklı bir yere ilerledi. Bizi çok farklı bir yere yönlendirdi. İhracat Irak'la başladıktan sonra zaman içerisinde farklı alternatif pazarlar da aramaya başladık. Orta Doğu pazarına girdik. Bu pazarda da yaklaşık 7-8 senedir varız. Bunun dışında bizi çok geliştirdiğine inanıyoruz. Kalitemizi çok arttırdığına inanıyoruz. Bizi farklı pazarlara doğru hala itiyor. Yani ihracat hala bizi farklı pazarlar arayışına doğru itiyor. Bu anlamda çok memnunuz. Hedef pazarlarımız öncelikle Orta Doğu, Afrika ve Amerika pazarları. Şu anda Orta Doğu'da varız. Amerika için de bütün gerekli belgelerimizi tamamladık. FDA belgelerimizi aldık. Kısmetse inşallah önümüzdeki süreçte ilk hedef pazarımız Amerika olacak. Bakalım orada da markamıza var olmaya çalışacağız.
Sektörde öncelikle ISO 22000 sertifikası kesinlikle gerekli. Onun dışında ihracata çeşitli analizler isteniyor, yumurta analizleri isteniyor. Bu yumurta analizlerini yaptırdığımız takdirde ihracata da gönderebiliyoruz. Hem yurt içinde gerekli hem yurt dışında gerekli bu analizler. Organik yumurta hakkında çok da belgeler vardır mutlaka ama biz organik yumurta işinde yokuz şu anda. Ama biliyorum ki orada da çeşitli sertifikalar gerekli. Dünyadaki rakiplerimiz yumurta üretimini çeşitli şekillerde, farklı şekillerde satış yolunu tercih ediyor. Bunlardan işte pastörize yumurta, yumurta tozu, işte sporculara yönelik yumurta paketlemek, üretmek gibi böyle çeşitli farklı satış politikalarıyla ya da farklı işletmeler kurup o şekilde yumurtaları tüketme yolunda da ilerliyorlar. Ama biliyoruz ki bu işte bu bahsettiğim yumurta tozu vesaire hepsi farklı işletmeler şeklinde kuruluyor ve farklı işletmeler şeklinde işletiliyor. Mutlubaş Yumurta doğru zamanda doğru atılımlar yaparak ekipman değişikliği, ekipman yem fabrikası teknolojilerini takip ederek doğru zamanda bu değişimleri yapmasıyla bence doğru kararlar aldı. Ama en büyük kararı ihracat yapmaya başlamasıyla aldı bence. Biz biliyorsunuz ki yumurta üreticisiyiz. Yumurta insanların en temel besin kaynağı, en temel protein kaynağı ve çok ciddi işte bu ürünü üreten işletmeler çok ciddi bir şekilde denetleniyor. Çok sıkı bir şekilde denetleniyor. Biz istiyoruz ki insanlarımız güvenle yumurtayı yemeye devam etsin.